Bizim dünyamızda görmeyle ilgili bir sıkıntı yok, çünkü en net görenler biziz. Bu podcast'te görmemenin neşeli yanlarını keşfedecek, hayatın her köşesini nasıl keyifle yaşadığımızı öğreneceksiniz. Hazır mısınız? Çünkü burada trajedi yok, sadece bolca komik hikaye ve kahkaha var. Haydi katılın bize ve hissetmeye gelin. Ayrıca burada bizden prim kasmak isteyenlere asla yer yok. Bol linç var, işte körlerin dünyası. Yok, bol linç var, işte körlerin dünyası.
Selamlar, selamlar, selamlar. Saygıdeğer dinleyicilerimiz, milletimiz, en sevdiklerimiz, en sevmediklerimiz de. Herkese çok selamlar, sevgiler. Evet, Körlerin Dünyası'nda üçüncü bölümle bu hafta karşınızdayım. Olabildiğince bu bölümü uzun ve eğlenceli tutarak sizlerden olabildiğince geç ayrılacağım. Tabii ki kafanızı çok fazla şişirip patlatmadan, tabii ki de sizi yine gülümseterek, güldürerek veya ulan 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 yine düşmanım iyi konuşmuş be, nasıl olur da bunu geçerim diyenlere ilham vererek. Evet, öncelikle güzel bir haberi paylaşayım şimdi. Bizi sevenler şimdiden çoktan sevindiler bile. Sadece buradan podcast'i dinleyen, sadece podcast'ini seviyorum, o yüzden sadece seni podcast yayınladığın kanallardan takip ediyorum diyenlerin de gülümseyebileceği belki güzel bir haber paylaşayım. Körlerin Dünyası'ndan önceki podcast'im görme engeller üzerinde oluşmuş gereksiz hassasiyet. Açıklıyorum. Önce bir T V sekiz sesi reklam. Gazeteciler Cemiyeti Aydın Doğan Genç Girişimciler Yarışması'nda finale kaldı. Bakalım neler olacak bilmiyoruz. Yani podcast yok sadece, kategoriler çok fazla. Mesela Üsküdar Üniversitesi'nden yine çizgi film ve animasyonda derece almış, kazanmış veya finale kalmış arkadaşlarımız var. Kendilerini de tebrik ediyorum. Podcast dışında olan kategorileri tebrik ediyorum. Podcast içinde olan kategorileri tebrik. Ya onları da tebrik ediyorum ama projelerini, çalışmalarını dinleyemedim, dinlemedim. Benden iyiler mi bilmiyorum. Mutlaka final zamanı bizi çağırdıklarında dinletirler mi bilmiyorum. Ama isimlerini illa zikredecekler. Gidip özellikle bakacağım. Yani ben birinci de olsam benden sonrakilere de gidip dinleyeceğim, bakacağım. Benden önce de olsalar, ben sonuncu bile olsam yine gidip onları dinleyip bakacağım. Çünkü ben de değerlendirmek isterim.
Kendimi, insanları. Hem belki onlar daha güzel yapmıştır. Belki onların yapmadığı ama benim yaptığım bir hata vardır. Bir sıkıntı vardır. Hepsini analiz etmeyi severim. Çünkü kendimi geliştirmeyi severim. Çünkü gelişime ve değişime açığım. Hep de böyle olun millet. Kör olsanız da gören olsanız da gelişime ve değişime açık olun. Yoksa olduğunuz yerde sayarsınız. Yıllardır hep aynı içeriği yapan, aynı içeriği yapmasa da içeriklerinde neredeyse tamamında aynı malzemeyi kullanan içerik üreticiler var. O yüzden gelişime, değişime ve yeniliğe, çıldırmaya açık olmanız lazım. Bu arada Ahmet Sonuç, Jahrein abimize çok geçmiş olsun diliyorum buradan. Kendisine çok sevgiler. Kendisinin ilk ve tek kör takipçisiyim. Twitter'da ve birkaç yerde bundan bahsettim. Kimse hayır ben de onun takipçisiyim bilmem ne diyen olmadı. Mutlaka ilk ve tek olmasaydım milletimiz gelip beni linçlerdi. Çünkü ya şimdi şöyle bir şey vardır. Biri bir iddiada bulunduğu zaman eğer tam tersine eminsen ve bu durumun içindeysen illaki cevap verirsin. Mesela Bilal Göregen kör değil desem, değil mi? Halbuki kör, numara falan yapmıyor. Ama nasıl gelip cevap verirler, değil mi? Çünkü bir iddiada bulunuyorum. Yani iddiamın tersi varsa zaten cevap verilirdi. O yüzden hala ilk ve tek kör takipçisiyim. Kendi de bunu söyledi. Kendisine geçmiş olsun diliyorum. Yani seversiniz sevmezsiniz. Benim tanıdığım ve benim sevdiğim, beni de seven insanlardan da var. Onu sevmeyen, haz etmeyen. Ama bu haksızlığın bir örtüsü değil. Kendisi şu an haksız yere saldırıya uğruyor. Çünkü itibar suikastı yapılıyor ve kendisini sevmeseniz de en azından haksızlığa karşı konuşursunuz veya konuşmasanız bile karalamazsınız. Yani birine destek vermek zorunda değilsin ama karalanıyor diye ve sevmiyorsun diye karalamak zorunda da değilsin. Bence yapmayın. Yani haksızlığa karşı konuşmak istemeseniz bile bence karalamayın. Yani en azından sessiz kalın. Onun dışında gündemle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla var da girmek istemiyorum. Bir kere podcast'imin konusu değil. Bizim konumuz körler. Şimdi benim görme engeller üzerine gereksiz hassasiyette çok güzel bir huyum var, değil mi? Gündemle ilişkilendirebiliyordum körleri. Yalnız bu sefer işler vahim, ilişkilendiremiyorum. Ama İsrail'in bir saldırısı var. Cep telefonlarını patlatıyor. Ça- cep telefonları demişim. Pager, çağrı cihazlarını ve telsizleri. Bunlar tarih öncesi cihazlar gibi geliyor bana. Zaten pager Türkiye'de bile kullanılmıyormuş. Korkmaya gerek yok. Ben ilk başta şey sandım. iPhone'ları, iPhone'ları işte Samsung'ları vesaire patlatıyorlar sandım. Pager, pager deyince ben baktım bu pager'ı ben bir yerden hatırlıyorum ama telefonla ilgisi olmayan bir şeydi. Ya neydi bu pager? Bir baktım internete, aa çağrı cihazı şu S M S alanlardan. Akşam da Cüneyt Özdemir'i YouTube kanalında detaylandırdıkları için aa dedim tamam ya, sıkıntı yok. Pager'lı arkadaşlar sadece S M S göndermeye yarıyor. Eskiden dıdıdıt yapar S M S gelirdi ve S M S gönderirdiniz. Sadece bunun için kullanılıyordu. Sadece bunun için çalışan bir cihazdı. Yani VoiceOver'ı falan patlatabilirler söyleyeyim. Bir anda böyle VoiceOver donarsa, telefon ısınırsa. Zaten iOS on sekizi kurdum, telefon şarj olurken bile ısınıyor. İçine ne yaptınız? Virüs mü kurdunuz? Ne kurdunuz? Kapatın şunu.
<laughs> O yüzden bizim cihazlarımız patlatılırsa dünya ile ilişkimiz kesilir. Yeni bir telefon al, tekrar ekran okuyucusunu ayarla falan. Sıkıntı. Bizim için sıkıntı. Gerçi ben her türlü adapte olurum. Benim gibi adapte olan körler de vardır. Geçen bölüm bağımsızlık rekorlarını dinlediğimiz Derin de adapte olur. VoiceOver'ı falan her bütün düzeni altı ayda çözmüş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bastonla böyle Türkiye'yi parçalamak, ne bileyim böyle en aktif olabilmek için size dürüst olayım. Benim bir yılım, bir buçuk yılım geçti. Ciddi söylüyorum. Kız altı ayda çözmüş bütün mevzuyu. Yok Braille, yok VoiceOver. O yüzden gerçekten ben böyle insanların hafife alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Onlarda doğal bir yetenek var. Keşfedilmeleri lazım. Ben keşfettim artık. Yetenek avcılarına yöntemlerle, taktiklerle. Şimdi bir de çok önemli bir konuğumuz var ilerleyen zamanlarda. Onu da alab- alabilirsek podcast'te çok iyi olacak. Çünkü şöyle bir durum var. Artık podcast'imize yavaştan giriş yaptık farkındaysanız. Yani gündemi kapattık. Şimdi şöyle bir durum var. Başarısız olmasa da yine de vasat, yani vasat da olmasa da hani kendisini belli bir derecede geliştirmemiş, ilgi alanı çok aktif olmayan, pasif diyelim. Başarısızlar da var bunun içinde. Niteliksizler de var. Hatta niteliksiz ve başarısız olmasına rağmen çevresinden aldığı pohpohlamalar yüzünden kendisini bir şey sanan körler de var. Şimdi onların kamera önünde olmaları beni çok rahatsız ediyor. İnanılmaz rahatsız ediyor. Ben de kuruluşlara gereken tepkiyi göstermekle birlikte bu podcast'te, videolarımda da yapacağım bunu. Yavaş yavaş video dünyasında da kısa videolarda artık ustalaşmaya başladık. Yavaş yavaş az kaldı. Biraz daha öğreneceğimiz, göreceğimiz şeyler var. Hem videolarda hem kamera önünde hem mikrofon önünde başarılı ve gerçekten nitelikli körler yer alsın istiyorum. Ve on beş Ekim zamanı yaklaşıyor. on beş Ekim'den önce yetişirsem birçok başarılı konuğu, onlar böyle niteliksizleri kamera önüne, önüne çıkaracak. Çünkü Dünya Beyaz Baston ve Güvenlik Günü. Ben de onlara inat başarıları çıkaracağım. Bazı dernekler şov yapacak yine. Belki de bu sefer görme engelli evladını yıllarca yanında taşımış. Ne isterse parka, okula, bahçeye, bağlara, nereye istiyorsa gezdirmiş. Tek başına gezmesine müsaade etmemiş. Arabalar tarafından ezdirmemiş bir anneye beş gram altından yapılma kupa falan verirler. Topladıkları bağışlar anca yeter. Yani bir de sonuçta bunun komisyonu var. <laughs> Neyse. O yüzden ben de onlara inat daha çok güzel, daha nitelikli, daha başarılı dernekler de bu arada çıkarmayı planlıyorum. Yani gerçekten bize hizmet eden dernek ve kuruluşları bulup başkanları veya yetkililerini podcastlere al bu da size örnek olsun üçkağıtçılar der gibi. Hatta bunu demekten daha iyi oluyor çünkü bu. Onları çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım. Dolayısıyla nasıl görenlerde nitelikliler var, niteliksizler var. Hatta bir içerik üreticisi çok emek harcadığı halde birinci olamıyor ama gidiyorlar Kara paracıları, bitçileri dünyanın ve Türkiye'nin en iyi yayıncısı ilk ona sokuyorlar, ilk elliye sokuyorlar falan değil mi? Nasıl gıcık oluyor yayıncılar? Çünkü kendileri o kadar uğraşıyor, didiniyor ama kara para aklayan veya işte ne bileyim başka bir şey yapan. Bu arada şu anda isimler ve bu olayların detayları aklımda yok. O yüzden lafım kimseye değil ama üstüne alınan varsa valla bir sıkıntı ararım. Çünkü ben sonuçta isim vermedim, kuruluş vermedim ama oluyor mu böyle şeyler? Oluyor. Sadece Türkiye'de değil dünyada da oluyor. Nasıl bu içerik üreticiler haksızlığa uğruyorsa, niteliksizler yer alıyorsa aynı bizim dünyamızda da bu var. Yani dolayısıyla ben de nitelikli insanları size göstererek farkındalığı diri tutmaya, doğru tutmaya, belini doğru tutmaya çalışıyorum ki yanlış yere evrilmesin, yanlış yere eğilmesin diye bu süreç uğraşmaya çalışıyorum. Şimdi bu arada Twitter'da jargonumdan dolayı kusura bakmayın ama Twitter'da Twitter'lı gibi davranmak, Instagram'da Instagrammer gibi, e, LinkedIn'da da ne gibi kurumsal ve gerçekten etik olarak ve işini anlatan paylaşımlarla LinkedIn'lı gibi davranmak zorundayız. Sonuçta bir kitle neden sadece Instagram'da olur? Sonuçta oradaki içerikleri daha çok sever. Twitter'a girmez çünkü Twitter'da bel altı, bel üstü, bel yanı, bel sokağı her türlü jargon döner. Twitter sosyal medyanın sokağı gibidir. Aslında sokağın nabzını tutmakla aynı şey gibi gibi olabilir. Benim için değil ama bence yani sosyal medya için konuşursak öyle gibi. Çünkü orada herkes biraz daha free takılıyor. Free takılamayacak olan bir ajansa iyice bağlı, sözleşmeli olanlar da zaten aktif değiller. Mesela benim desteklediğim, beni de destekleyen kuruluşlar var ama henüz onlar tarafından bir müdahale, bir uyarılma gelmedi. Gelirse Twitter'ı bırakmak zorunda kalabilirim. Çünkü orada inanılmaz körlük şakaları, bel altı, bel üstü, bel yanı, bel sokağı geziyoruz. Çok da aktifiz yani. Henüz bir uyarılma ve uzaklaştırma gelmedi. Senin kendi kişiliğin yok mu birader vesaire diyecek olan. Şimdi şöyle, ben az önce ne dedim? Nitelikli niteliksiz körler dedim değil mi? Şimdi bir insan seni destekliyorsa, bir kuruluş olarak arkanda markalar vesaire varsa, şimdi o insanlar belli bir dereceye gelmiş insanlar. Belli bir eğitim almamış olsalar da sonuçta dünyada bir tek sen yoksun. Dolayısıyla bu işleri bilen insanlar. Şimdi onlar bir şey dediğin zaman dikkate alman lazım. Ustalaşana kadar çıraksın. Ben şu an çırağım, usta değil. Dolayısıyla öğrenmem gereken, çözmem gereken şeyler tabii ki var. Çünkü ben bu dünyada yeniyim. Kör olarak da bayağı hızlıyım. Şimdi üç dört sene zaten salak salak içerikler üretiyordum. Benim bile hoşuma gitmiyordu ama belli bir derecede izleniyordu. Şimdi ne oldu? Birçok insan geldi, fikir verdi. Birçok profesyonel beni yönlendirdi. Sürecimi değiştirdi. Sosyal medyamı aldılar, baktılar. Beni güçsüz veya zayıf gösterecek veya beni zarara sokabilecek içerikleri temizlediler. Ne paylaşmam gerektiğini, ne paylaşmam gerektiğini öğrettiler. Ben de onların bana öğrettikleriyle kendi jargonumu, kendi gücümü birleştirip tabii ki de hayatıma devam ettim. Bu hep böyle oldu. Yani o yüzden bir şey biliyorlar ve bir şey söylüyorlar diyorum ve profesyonelleri Gerçekten mesela biri bana bir şey söylediği zaman kuruluşlardan vesaire, kendilerinden izin almadım, isim veremiyorum. Çok kıymetli bir abimiz gelip bana fikir verdiği zaman dikkate aldığımda hiç pişman olmadım. Hep faydasını gördüm. E hal böyle olunca şimdi zarar da görmüyorsun onun fikirlerini uygulayınca. Mesela hocalarım o ödüllü yarışmaya beni hocalarımın hatırlatması ve hani girsek mi demesiyle girdim. Pişman oldum mu? Hayır. Hocalarım dediler ki podcast senin için daha iyi. Podcastlere biraz yoğunluk ver dedi. Pişman oldum mu? Hayır. Aksine podcastle belki derdimi daha güzel ifade ettim ki insanlar dinlemeyi daha çok sürdürdü. Hatta sadece podcastlerimi takip eden özel bir kitle olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu insanlar bir şey biliyorlar, bir şey yaşamışlar, tecrübeleri var ki sana bir şey söylüyorlar. Şimdi ben Jahrein abimizle ilgili dileklerimi ve şeylerimi, mesajlarımı ilettim başta. Şimdi ben onun gibi değilim. Onun yürüdüğü yoldan yürüsem de, yani o biraz tehlikeli influencer sınıfına giriyor. Kendi de söylüyor bunu. Markaların çok anlaşmayacağı tarzda. Kendi de söylüyor yani, o yüzden diyorum. Bu sınıfta yer alıyor. Yani tabii ki de anlaşıyorlar. Oyun firmaları, işte yayıncılık, ekipman anlaşıyorlar ama kendini söylemiyle söylüyorum. Siyasetle ilgilendiği için toplumun içiyle, toplumun içinde biraz sert, daha da sert. Benim körlükle ilgili duruşumdan da sert mizacı olduğu için benzer yönlerimiz var ama aynı ekmeği yemedik. O belki altmış beş milyon fırın ekmek yedi. Ben o kadar ekmek yemedim. Ben daha yolun başındayım. Anlatabildim mi? Ya da Efe Aydal abimizin yayınına çıktım. Ben onun gibi olamam. Onun yürüdüğü yoldayım. Onun yaptığı işleri yapmıyorum. Ama sonuçta aynı sektördeyiz. Dolayısıyla ben ondan bir şeyler öğrenebilirim. O on beş yıldır YouTube'da. Ben ondan bir şeyler kapabilirim. Anlatabildim mi? Ama yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, belki bundan bir on sekiz yıl sonra da başka körler veya başka görenler benden bir şey kapabilir. Ama sen bu seviyeye gelene kadar dikkate almak zorundasın. İnsanlar bir şey biliyor ki sana özellikle iyi bir şey söylüyorlarsa sana bir çözüm veya senin olman gereken yerle ilgili veya senin yapman gereken, ya şunu yapsan daha iyi, şu tarzda konuşsan daha iyi dedikleri zaman senin iyiliğini istiyorlar. Senin bir yere gelmeni istiyorlar ki sana destek atıyorlar. Bu çok değerli. Şu anda bunu başkasına yaptıklarında başkaları bunu bana karışma, benim işime karışma, sen kimsin de bana akıl veriyorsun olarak görüyor. E o insanlar da zaten böyle tepki alacakları insanlara fikir veya bilgi vermezler. Sana veriyorlarsa demek ki bir kıymeti var. O bilgiyi al, işle, sonra devredeceksin zaten günün geldiğinde. Dolayısıyla şey demeyin yani, aa markalar Twitter'dan uzaklaş dedi, kaçtı korkak falan yapmayın yani. Markalar, beni destekleyen insanlar, ya Serdar Twitter'a ya ara ver ya da direkt bırak derlerse yapacak bir şey yok. Ya da Twitter'daki üslubunu şu şekilde revize et, yoksa hani sıkıntı yaşarsın derlerse yapacak bir şey yok. Yani anlatabildim mi? Aktif olmak zorundayız. Aktif rol oynamak zorundayız. Ama doğru adımlar atmalıyız. Çünkü doğru adımlarla doğru şeyler olabilir. Bu bölümde biraz kendimden bahsettim. Ama körlerin dünyası ile ilgili, beyaz baston ve güvenlik günü ile ilgili bir giriş yaptım az önce. Bir şeyler söyledim. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bugünlerde Şu hassasiyet çok var. üç Aralık'ta olduğu gibi. Bugünlerde de şov yapılacak. Öncelikle size bu şovlara karşı ne yapmanız gerekiyor? Duruşunuz ne olması gerekiyor? Körler ve görenler olarak. Bu arada ben kör diyorum. Evet. Çünkü bunu ilk bölümde açıkladım. Her yerde de söyledim. Artık söylemiyorum. Kör bir niteliklendirme. Bir hakaret de değil. Yani birini nitelendiriyorsun. Biz körüz ve bizim nitelik ve tanımlarımızda körlük var. Doğru yani şimdi bu. O yüzden lütfen kırılmacılarmaca yok. Artık bu polemikleri bitirelim. Körler ve görenler için anlatıyorum. Öncelikle körleri anlatalım. Şimdi bu şovlara alet oluyorsun ve benim radarıma giriyorsun. Ama ilgimi çektiğiniz için değil, sinirimi çektiğiniz için. Öncelikle nasıl alet oluyorsunuz hemen söyleyeyim. Şimdi bizim için yapıldığını söyleyen bir hizmeti övüyorsunuz. Ama gerçek hayatınızda belki hiç kullanmıyorsunuz. Niye? Gerçek hayatta iki kere üç kere kullandığım bir şeyi sanki yıllar boyunca her gün sabah akşam kullanmış gibi anlattırıyorlar sana, kabul ediyorsun ve anlatıyorsun. Neden? Niye? Yani anlatabildim mi? Bir dernek sana fayda sağlamıyor. Ama sen o derneğin her türlü etkinliğisin. Şimdi dernek sana ne veriyor? Para mı veriyor? Bastonu bedava mı veriyor? Veya sana ekipman veriyor da sen o derneğin etkinliklerinde dananana geziyorsun. Bedava yemek veriyor diye mi? Gel ben sana bedava yemek veririm. Kendini böyle şeylerde kullandırma sevgili kardeşim, sevgili kız, sevgili adam, sevgili abimiz, sevgili ablamız. Gel ben seni, ben seni doyururum. Bırak kendini kullandırma. Ne sağlıyorlar başka sana? Hiçbir şey. Bir valinin yanında geziyorsun. Belediyelere katılıyorsunuz. Belediyelerin içinde bu belediye adamdır diye konuşma yapıyorsunuz. Ben birkaç tane kör de gördüm öyle. Belediye güzellemesi yapan yıllar önce, bundan birkaç yıl önce. O kör de saniyede on beş yalan söyleme yeteneğine sahip. İsim vermeyeceğim. Çünkü benim amacım burada hedef göstermek değil. Durumun vehametinden bahsetmek. O yüzden hedef göstermek olsaydı isim verirdim. Ama benim derdim hedef göstermek değil. Sadece saniyede on beş yalan söyleyen bir kör var aramızda. Her neyse. Şimdi o belediye ne sağladı? Mesela sen on beş Ekim'den önce mi acaba istediğini yaptırabildin diye. Mesela dört Şubat'ta veya on beş Nisan'da ilettiğim bir talebe hemen döndüler mi? Dönmediler. Senin yol bozuk dediğinde onlar ilgileneceğiz dediğinde lak diye ilgilendi mi? Hayır. E sen niye o belediyeye yalıyorsun? Ya bir vali, sınava geç kaldın, taksi bulamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. E K P S S veya Y K S'ye yetişeceksin. Biraz da geç kalmışsın. Valiyi arayıp sayın vali benim toplumla olan imkanlarım sınırlı ki ben bunu hoş görmüyorum. Sonuçta eşitlikten bahsediyoruz. Toplum nasıl gidiyorsa sen de öyle git. Erken kalk git. Bu valinin sorunu değil ama hani örnek veriyorum bazı dramcılara. Dram malzemesi veriyorum aslında. Sayın valim benim sınava geç kalıyorum. Taksiler gelmiyor. Hiçbir ulaşım yok. Anlık sıkıntı yaşıyorum. Sınava gitmem. Vali senin kapına birini gönderiyor mu? Da o valinin yanında nığını nığını geziyorsun. Veya yolları yapmayan belediyeleri denetleyip ceza kesiyor mu? Veya bir belediyeyi veya bir kaymakamlığı hizmet vermemekten dolayı şikayet ettiğinde sana bakıyorlar mı? Eğer öyleyse çok güzel. Valimizi de kaymakamımızı da belediye başkanını da tebrik ederim. Gidip güzelleyebilirsiniz. Ha, bu arada ben belediyelere de bir şey söylemiyorum. Misal ben üniversitede bir sınava geç kaldım. Yani gerçekten geç kaldım ama gerçekten çok yoğunluk vardı. Trafik inanılmaz sıkışıktı.
Nereden baksanız sınavdan önce bir saat yol aradım. Okul bana yedi yüz elli metre, bir kilometre yakında neredeyse. Ben Üsküdar merkezdeyim. Altunizade tarafı, size öyle söyleyeyim. Kapitol. Nereden baksanız bir nokta beş kilometredir max. Hadi iki kilometre olsun. Uzak mı? Değil. Ne araba bulabildim, ne bir şey bulabildim. O zaman martı tak falan, o hak getiriyor. Yok öyle bir şey. O zaman martı tak da yok. Motor çağırayım, arabaya fırlayayım. Yok. Taksi var. Başka bir şey yok. Bir de korsan taksi var. Ama korsan taksi de yok. Normal taksi de yok. Allah, metroya binsem ee, bir saat, şey, yarım saat kırk dakika araba aramışım. Bir de metroya binip niye ekstra geç kalayım? Sınava sokmayacaklar. Ki keza sokmadılar da, telafi aldık. Ama beni kim götürdü yine de okula biliyor musunuz? Polis. Yanlış duymadınız. Polis beni okula yetiştirdi. Şöyle yaptılar. Polis aracıyla gitmek yasak. Öyle bir şey yok. Polisler beni belli bir yola kadar götürdüler. Polis arabası bir taksi, boş bir taksi buldu. Önüne geçti. Hop yaptı. Dur dedi. Bu vatandaşımızı götürür müsünüz dedi. Boşsunuz zaten dedi. Önce şey dedi. Arabayı devredeceğim falan. Böyle yaptı polis. Tamam, sen arabayı devredeceğin kişinin yanına git. Biz seni takip edelim. Sen arabayı devret. Devrettiğin kişi de hemen bu çocuğu yetiştirsin. Ya şey, daha bir saat var ya, sıkıntı yok yaptı. Hemen R yaptı. Ulan taksiciler. Ulan hiçbirinizi sevmiyorum. Her neyse. O linç yiyeceğiz yine. Bazı taksicilerimiz var. Hay, hak ediyor. Hak edenler değil. Onları karıştırmıyorum. Ama taksicilerin geneli böyle. Geneli üçkağıtçı. Öyle yani. Anlatabildim mi? Mesela ben emniyete, emniyet beni bir etkinliğe çağırsa giderim. on beş Temmuz Dünya Beyaz Baston ve Güvenlik Günü'nde bana konuşma yaptırsalar yaparım. Bu olayı da anlatırım. Çünkü emniyet bana yardımcı oluyor. Kaç kere ifadeye çağrıldım. İfadede şimdi hazurun bulundurman lazım. Yani yanında biri olacak ki ifaden doğru mu zapta geçti, yanlış mı zapta geçti bilemezsin. Sağ olsunlar avukatlık bürolarından avukat çağırdılar ve benim yanımda en az üç saat beklediler avukat gelsin diye. Bir kere de demediler. Ya biz polislerden birini sana eşlik ettiririz, sen boş ver, ver ifadeni demediler. Benim de hakkımı savundular. Yani o emniyet mensubu bana yardımcı oldu. Bir kere emniyet benim kaç kere işimi gördü. Şey olarak yani hani iltimas göstermek olarak değil. Hani ayırmadılar beni diğer vatandaşlardan. Onlara nasıl muamele yapıyorlarsa aynı muameleyi yaptılar. Şöyle yapamayız, böyle yapamayız bir kere demediler. Diğer vatandaşlarla aynı gördüler. E şimdi bu emniyet mensubu beni Dünya Beyaz Baston ve Güvenlik Günü'nde güvenlik konferansına çağırsa, bu podcast'i dinleyen Emniyet e, Genel Müdürlüğü basın müşavirliği numaramı alıp arasa bir konuşma yapar mısınız? Hani görme engellilerle ilgili emniyet ne yapabilir ve emniyetle ilgili memnun musunuz? Bu tarz bir konuşma yapabilir misiniz deseler memnuniyetle giderim. Böyle bir diyalogumuz var. Ben bugün bir yüz elli beşi aradığımda diğer vatandaşlarla aynı hizmeti, hatta hani belki engel durumundan dolayı iltimas gösteriyorlar, yapmayın diyorum. Bu hani şöyle sıkıntılı. Diğer vatandaşlar aynı imkanlara sahipler. Bana da belli bir imkan tanınır diyorum yani. Zaten tanınabildiği kadar tanınıyor. Fazlasına gerek yok. Engel grubuna göre yapılması gereken neyse onu çok iyi yapıyor emniyet. Yani neyse, bu konuşma emniyetle ilgili bölüm burada biter. Çünkü bazı Saçma sapan salak insanlar şimdi o emniyet bunu o zaman koruyor, kolluyor, o bunun polisleri falan var. Salak saçma işler. Çünkü var bizim millette maalesef var ya. Sana düşmanlarsa zaten <laughs> geçmiş olsun. Sonuç olarak arkadaşlar kendinizi kullandırmayın. Görenler, görenler ne yapabilirler? Görenler on beş Ekim'den önce körlerle ilgili dram yapan, bu konuyu dramatize eden kim varsa linçlesinler. Aynı diğerlerine yaptıkları gibi. Twitter'dakilere buradan tüyo veriyorum. on beş Ekim'den önce güzelleme yapmamış ama on beş Ekim gelir gelmez güzelleme yapmaya başlamış, aşko kuşko körler paylaşımı yapan kim varsa linçleyin. Ama kararında linçleyin. Araştırarak linçleyin. Ama onları da diğerlerine yaptığınız gibi aynı muamele, aynı şekilde araştırarak, bilgilere, öğrenerek linçlemeye onları da dahil edin. Çünkü öbür türlü bizi malzeme etmeye, kullanmaya, mıncırmaya devam edecekler. Görenlerden de tepki alırlarsa körlerden aldıkları gibi durum değişir. Evet, şimdi bu bölüm olabildiğince uzun sürdü. Editler, kesmeler, kırpmalarla çok daha kısa sürecek biliyorum. Ama on beş Ekim Dünya Beyaz Baston ve Güvenlik Günü ile ilgili yapmanız gerekenler bunlar. Gerçekten önemli. üç Aralık süreci. Podcast'imizin ilerleyen bölümlerinde üç Aralık sürecine de değineceğim. Engelliler Haftası, işte Dünya Körler Haftası, Zartlar Zurtlar Günü. Bunlarla ilgili de konuşacağız zaten. Yıl bitene kadar konuşmuş oluruz. Körlerin dünyası ile ilgili çok böyle güzel maceralar, komik hikayeler vesaireler var. Başarılı konuklarımız olacak burada. Onun üzerinde çalışıyorum. Ayrıca siz de konuk başvurusu yapabilirsiniz. info at serdar karan nokta com nokta tr'ye podcast ile ilgili geri bildirimlerinizi, yapmamız gerekenleri veya konuk almamızı düşündüğünüz isimleri, varsa iltibatları kendileriyle görüşürseniz de öncesinde çok iyi olur. Bunları bize önerip bildirebilirsiniz. İşte podcastimizle ilgili söylemek istediğiniz şeyler varsa gelip burada mikrofon önünde söyleyebilirsiniz. Online bağlanarak söyleyebilirsiniz. Mutlaka beklerim. Evet, sevgiyle ve saygıyla, muhabbetle kalın. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Biraz sinirlenince tepkilerim sert, ses tonum garipleşiyor. Kusura bakmayın, benim doğalım böyle. Ben doğalım ya. Yani ne bileyim, değişik görünmek için ya da olduğumun farklı biri olarak görünmek için kendimi yırtmıyorum. Zaten eminim öyle yapsam hiçbir şekilde karşılık bulamayacağım toplumda. Doğallık daha güzel karşılık. Saf olan tepkiler verilir. Üzerinde kurulmaz, düşünülmez. En güzeli budur yani. Görüşmek üzere. Bay bay.